Bir diğer iddiada M H P ve İYİ Parti'nin birleşmesi isteniyor ve yorumlar var bununla ilgili.
Kim istiyor? <laughs> Şöyle ifade edeyim. Tabii bizler eski partime çok laf söylemek durumunda değiliz ama bir önceki dönemlerle kıyasladığımızda fikren Milliyetçi Hareket Partisi'nde fikri anlamda çok büyük değişiklikler söz konusu oldu. Ki bunu mevcut bizler bu işe mücadeleye başlarken farkında olmadan belki arı kovanına çomak sokmuşuz. Mevcut bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin de şu anda önünü açan Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendisi oldu. Ama ben geriye dönüp baktığımda özellikle Cumhur İttifakı'nın birinci bileşeni olan AK Parti'nin en üstünde genel başkanı olan kişinin her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldığım cümlesinden bir adım geriye attığını, bir özür dilediğini görmedim. Şahit olmadım. Bunu gördüğüm anda tekrar bunu değerlendirmek ayrı bir tabi konu. Buna benzer İYİ Parti'yi kuran bütün unsurlar, aynı zamanda İYİ Partili olan birçok arkadaşımız, o kanattan gelenler için söylüyorum özellikle, zaten o mevcut yapıda bu sıkıntıyı gördükleri için bu parti kuruldu. Bu sıkıntı ortadan kalkmadan bununla ilgili bir birleşme vesaire bilmem ancak birilerinin hayal dünyasında temennisi olabilir.